Kan pH'i sağlıklı kişilerde yedi nokta dört, yedi otuz beş, yedi kırk beş arasında olarak kabul ediliyor. Ve üç sistemle sağla, e, sağlıklı bir şekilde bu aralıkta tutulması sağlanıyor. Kan, doku sıvıları ve hücrelerin tampon sistemleri, ayrıca akciğerlerin karbondioksiti ya atarak veya tutarak, solunumu hızlandırarak veya yavaşlatarak yaptıkları düzenlenme. Üçüncüsü de böbreklerde. Böbreklerde bikarbonat üzerinden etki yapıyorlar. Bikarbonatı tubuluslardan atarak veya alımını artırarak düzenlenmeye katkıda bulunuyorlar. Tampon sistemleri de eritrosit ve plazma için tanımlanmış. Plazmanın tamponlarından bikarbonat karbonik asit tamponu ve fosfat tamponu eritrositte de var. Bikarbonat, karbonik asit ve fosfat tamponu yaygın hem plazma hem de eritrositte kullanılan tampon sistemler. Plazma için proteinat tampon sistemi, buna karşılık eritrositte hemoglobin tampon sistemi daha e, aktif olarak çalışıyor diyebiliyoruz. Demek ki ortak ve ayrı ayrı e, bu tampon sistemlerini bilmekte fayda var. Asit baz dengesine bakarsak normal plazmada karbonik asitin karbondioksite oranı, pardon, bikarbonatın karbondioksite oranı yirmi ya da bikarbonatın karbonik asite oranı H iki C O üç karbonik asit, H C O üç eksi bikarbonat. Oran normalde yirmi. Asidozlarda oranın azalmasını bekliyoruz. Bikarbonat alkali artması da bize alkalozları hatırlatıyor. Alkalozda bikarbonat artıyor, oran da yirminin üzerine çıkıyor. Asidozda ise bikarbonat azalıyor, oran da azalıyor. Solunum sisteminin asit, asit baz dengesini sağlamadaki e, düzenleyici etkisi hızlı ama yetersiz. Bu önemli bir özellik. Yani hızla solunum sistemi kişideki asit baz dengesizliğini düzeltmek için solunumu hızlandırabiliyor veya yavaşlatabiliyor ama çok da işe yaramıyor bu. Akciğerlerin karbondioksit üzerinden düzenleme yapması önemli solunumla. Oysa böbrekler asit baz dengesinde bir bozukluk olduğunda, özellikle de e, akciğer kaynaklı bir sorun olduğunda yavaş ama daha etkin bir rol alarak tam bir regülasyon gerçekleştirebiliyorlar. Böbreklerde etkisini bikarbonatın ya emilimini veya atılımını e, sağlayarak gerçekleştiren organlar.